Trive.
Trive Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Forex piyasalarını konuşacağız. Özellikle Forex piyasalarında e, Utku zaten e, Trade Idea'lar tarafında grafiklerle e, durumu anlatıyordu. Ve bu durumun da neticesinde Brent petrolde sert yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Özellikle e, Utku'nun e, grafiklerinde ve anlatımlarında yetmiş altı dolar seviyesinden itibaren yukarı yönlü bir hareket potansiyelinin çok güçlü olduğunu vurgulamıştı. yetmiş altıdan beri Brent petrol yukarı yönlü devam ediyor. Daha sonra seksen dört seviyelerinden, belki yanlış söylüyorsam Utku beni e, teyit eder, tekrar bir e, yukarı yönlü momentumun olabileceğine ilişkin bir grafik desteklemesiyle düşüncesi, fikri olmuştu ve seksen yedi dolarlara geldik. Şimdi Utku hoş geldin öncelikle. Nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim Tuğberk Hocam. Siz nasılsınız?
İyi diyelim, iyi olsun. Utku kulaklarını çınlattım. Eline sağlık. Ee, şurada hani hisse senedi tarafında zaten Trive'ı takip eden yatırımcılarımız e, biraz kendimizi övme demeyelim ama hani hakkımızı teslim etme anlamında verdiğimiz teknik önerilerde dört bin üç yüzlerden beri endekste yukarı yönlü harekette yedi bin beş yüzlere geldik. Pozisyonları kapatmıyoruz. All time high'lardan hisse senedi açıyoruz. E bir de sen katkı sağlıyorsun Forex tarafına. E, sağ ol, eline sağlık. E, ve özellikle Brent'te yetmiş altıdan beri, yani yetmiş altı dolardan beri grafiklerinde bize hep şunu söylüyorsun. Yukarı yön hareket potansiyeli fazla. seksen dörtler seksen beşler oldu. Oradan herkesin dönüş beklediği kısımda dedin ki bir etap daha yukarı yönlü. Ee, şimdi işte bu seksen sekiz doksan. Ve kaldıraç dikkate alındığı zaman da hani genelde Forex yatırımcıları neye alışık olur? Altın, gümüş, Euro dolar. Ve zaten e, Lady Lagarde'la beraber Draghi'nin mirasını yedi bitirdi. Artık Euro dolarda o sert alışık olduğumuz hareketler yok. Yani belki biraz e, geçmiş dönem tecrübelerimi kullanayım. Hani gerçi yaşım ortaya çıkacak ama olsun. Evet. Özellikle e, Trichet zamanlarında, Draghi zamanlarında Euro dolar trade ederken özellikle E C B faiz kararlarında ve e, başkanların açıklamalarında minimum iki yüz ile üç yüz pipslik e, pip, çok sert hareketler e, olurdu. Şimdi artık Euro dolarda hani bu hareketler olmuyor, olmuyor. Faiz artışlarının sonuna geliyoruz. Seninle daha önceki yayında neyi konuşmuştuk? Euro dolar birler olur mu? Şimdi biraz hani onunla bir kapı açarız ama ben şunu merak ediyorum Utku. yetmiş altıdan beri market call olarak bize bir uzunu önerdin. Yani bir long trade idea e, tarafında.
Şimdi bu yüz dolara mı gidiyor? Senle yüz dolarları konuşalım mı, konuşmayalım mı? Yoksa bu iki sefer verdiğin market call tarafına da bir görüş değişikliğin var mı? Çok konuştum. Sözü sana bırakıyorum. Grafik söz sende.
Estağfurullah.
Ne diyelim? yüz dolar hayırlı olsun diyelim mi petrole?
Yani geçenki yayınımızda da bahsetmiştik, hatırlarsınız. O zamanlarda da bir geri çekim hareketi vardı petrol tarafında ama biz yine yukarı yönlü hareketlik beklentimiz olduğundan bahsediyorduk.
Evet.
Ben buradaki ivmeli hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi ne vardı? Bir güçlenen de dolar teması var e, piyasalarda. Etkili oluyor. İşte endekslerdeki e, baskıyı görüyoruz genel anlamda. İşte altın, gümüş tarafında da bir miktar e, buradaki baskılanma hareketinin e, devam ettiğini görüyoruz. Ama bir de küresel tarafa baktığımız zaman son dönemlerde sürekli haber akışları petrol tarafını destekleyici nitelikte geliyor. İşte OPEC Plus üye ülkeleri tarafından sürekli işte arz daraltıcı yönde önlemler alınması küresel anlamda olumlu tarafı etkiliyor.
Hı hı.
Burada özellikle bir Libya süreci vardı. Buradaki hareketlik olumlu etkilemişti. A B D tarafında petrol stoklarında yine olumlu e, haberler e, gelmeye devam etti. Olumlu haberler gelirken bir de biliyorsunuz ki bazı haber akışları bu işte e, F E D kararlarında da böyledir. Bazı enstrümanlar ya böyle majör direnç seviyelerinde oluyor ya da majör destek seviyelerinde oluyor kırılım için.
Aynen.
Biz petrol tarafında da bunun tam etkisini e, gördük aslında. Tam olarak majör e, direnç bölgesinde uzun süredir devam eden o e, kısa uz, uzun süreli düşüş trendinin e, kırılabileceği bir bölgede tam olumlu haber akışlarının gelmeye e, başladığını gördük. Özellikle ünlü yatırım bankalarından sürekli yıl sonu hedeflerinde yukarı yönlü revizeler e, geliyordu. Şu an yine birkaç gündür de tekrardan revizeler ediliyor yukarı yönlü olarak.
Bayağı yoğun. Aynen.
<laughs> Onlar da bizim gibi yukarı yönlü.
Ama onlar sanki Utku momentumu gördüler. Yani yetmiş altıdan beri çok ciddi veren yoktu ama hani momentumun çok güçlü olduklarını gördükten sonra hani patır patır e, yukarı yönlü e, revizyonlar geliyor.
Evet. Çok doğru. Özellikle bu son dönemde artan jeopolitik risklere bağlı olarak da biliyorsunuz ona da yayınımızda değinmiştik.
Aynen, aynen.
Afrika tarafı, Afrika, Fransa, Rusya, arka planda Çin, Polonya cephesi.
Polonya cephesi açacak belki, Putin tarafı.
Çok doğru. Buradaki jeopolitik gelişmelerin de etkisiyle tabii ki buradaki yukarı yönlü hareketi de kaçınılmaz oldu. Bir miktar işte e, dolar endeksinin dönem dönem güçlenmesi, hafif geri çekimler görüyoruz ama bu geri çekimler de aslında short yönlü pozisyonlar için değil, long yönlü yeni pozisyonlar için aslında e, yani e, potansiyel giriş seviyeleri olarak değerlendiriliyor genel anlamda yatırımcılar tarafından. E, ben aslında geçen yayınımızda da bahsettiğimiz gibi bu yüz dolar hedefine daha aslında sıcak bakıyorum.
Evet.
Bu yüz dolar hedefinin bir miktarda aşağı yönlü hareketlere e, nazaran e, daha olasılıksal olarak yüksek bir ihtimal olduğunu düşünüyorum açıkçası. Özellikle buradaki yükseliş trendinin e, bir geri çekilmeleri oluyor. Trendin destek hatları denmiyor ama bu hatlar tabii teknik açıdan da kırılmadığı sürece bu e, momentumun yukarı yönlü ivme kazanmasını e, bekliyorum açıkçası.
İlla ki olacak. Ee, peki Utku, hani yüz dolar diyoruz ama şimdi bu doksan dokuz da olabilir. Yani yüksek çift tane e, şeklinde.
Tabii.
Yani illa e, yüz doları bekliyoruz, yüz dolara değecek, oradan pozisyon kapanır, açılır vesaire falan durumu değil. Burada önemli olan seviyeye nokta atışında takılmak değil, trende dahil olabilmek ve o trendde bekleyebilmek ki özellikle F X piyasalarında kaldıraç da çok etkin olduğundan dolayı yatırımcılarımızı tabii ki de e, anlıyorum. Kaldıraçlı bir piyasada e, piyasa yönüne doğru long ve short gidip ve biraz da bekleme süresi e, tarafında risk yönetimi zor olduğundan dolayı evet, ama yetmiş altıdan dahil olmasa seksendi, seksen iki, seksen dört, hani bu seviyede gelindi. Utku'nun dediklerinden anladığım bu seviyeden de yukarı yönlü hareket potansiyelinin devreye girme ihtimali fazla. Olur olmaz bunu takip edeceğiz. Peki Utku, böyle çok sözlü konuştuk ama şimdi yatırımcılar kulağımızı çınlatacak. Ya siz burada konuşuyorsunuz ama ben fiyatı görmek istiyorum. Grafiği görmek istiyorum. O yetmiş altıdan itibaren market call'u verdirttiğin grafiği eğer çok böyle e, sır, özel değilse bizle de yatırımcılarla da paylaşır mısın? Ne diyor grafikler?
E, tabii, tabii ki hemen paylaşırım. Ee, şöyle yine günlük yayınlarımızda sıkça e, bahsetmiş olduğumuz bir grafikti. Buradaki destek direnç hatlarına çok fazla e, değiştirmedim bilerek. Şimdi şöyle mesela saat grafik üzerinden bakmak.
Bu saatlik bakıyoruz değil mi şu anda?
Şu an bir dört saatte aldım çünkü bu e, bant üzerinden işte bu yetmiş altı bantlarından başlayan hareketleri göstermek adına şurada bizim bir majör düşüş trendimiz vardı.
Biz dört saatlikte.
Bakın şuradaki beyaz belirtmiş olduğumuz çizgi. Bu da işte uzun süredir işte küresel anlamda e, devam eden baskılanan petrol fiyatları neticesinde oluşan bir trend açıkçası. Yani şurada olumlu haber akışlarının gelmeye başladığı yer işte şurada kırılım yetmiş altı direnci, şurada bir yatay bant hareketleri vardı. Bu bantın kırılması işte yetmiş sekize bir yolculuk, sonra bu işte yetmiş yedi bandla tekrardan bir retest süreci aslında teknik anlamda da yukarı yönlü hareketleri onayladı ve bu e, direnç hattının, majör direnç hattının kırılabileceğine yönelik bir bize sinyal e, öngörü oluşturmuş oldu. Nitekim burada kırılımla beraber teker teker biz bu direnç seviyelerinin egale edildiğini gördük. Şurada da hatta yukarı yönlü bir e, ivmeli e, yükseliş trendi oluştu.
Utku, burada grafik anlamı lafını balla keseceğim. Hani yatırımcı aslında bu trendi e, gördüğü zaman, tabii biz şu anda gerçekleşmiş trendi görüyoruz ama sen bunu bize daha öncesinde olabilme potansiyelini anlatmıştın. Hani yetmiş altıdan genelde yatırımcı şöyle oluyor. bir iki dolar yükseliyor, ya çok yükseldi, short'a geçelim, contrarian trade, yani piyasa aksi yönüne bir trade açalım diyorlar. Ama E, bu noktada e, yatırımcı sence neden böyle bir şey yapıyor? Yani yukarı yönlü trendin gücüne inanmıyor da her yukarı gittiğinde bir short'a geçme, yetmiş altı dedik, iki ter puanda bile yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, hani niye dahil olmuyorlar sence? Yani burada acaba e, eksik olan e, nokta ne? Yani petrole karşı bir negatif bakış mı var? Çin'de toparlanma yok. Çin toparlanmazken Brent petrol nasıl yukarı gitsin? Gidebilir, gider. Çünkü OPEC tarafında e, destekleyici açıklamalar e, devreye giriyor. Bir de unutmayalım da Rusya faktörü. Tamam, her ne kadar Putin güç kaybetmiş olsa bile de petrol dinamiklerinde hala etkili. Hani bunu nasıl yorumlayabiliriz? Belki yatırımcılar da kulağımızı çınlatabilir. Hani biz yetmiş altıdan beri dediniz ama seksen sekiz oldu. Artık hani bu noktadan sonra hep şu soru gelebilecek sanki sana diye düşünüyorum. Hocam nereden short açalım? Hocam nereden short açalım? Çok yükseldi, nereden satalım? Buradan da long'a dahil olunmaz gibi. Tabii bu yatırımcının kararı ama senin şahsi fikrin nedir? Ne görüyorsun grafiklerde?
Şöyle, bu durumu aslında ben e, sizin de sıkça Cengiz Bey'le yaptığınız Borsa İstanbul e, temalı e, yayınlara belirtiyorum.
Evet.
Orada da sıkça, evet, siz de sıkça orada uyarılarınızı yapıyorsunuz.
Cengiz abinin de kulağını çınlatalım burada F X yayınında.
Özellikle altı bin beş yüz hedef sonrası biliyorsunuz son ivmeli bir hareketlilik gördük Borsa İstanbul tarafında da. Bu tarafta da aynı e, senaryo aslında söz konusu. Yukarı yönlü bir e, trend varsa, trend dönüşümü gerçekleşmişse, hele ki majör direnç kırılımı gerçekleşmişse bunun tersine işlem açmak yerine geri çekilmelerin trend bazlı değerlendirilmesi çok daha doğrulayıcı olabiliyor. Ki yatırımcının kafasında şu psikoloji olabiliyor. Oradaki durumu da anlayabiliyorum.
Evet.
Ben şimdi tepe seviyeden, eğer yükselen bir varlığı tepe seviyeden shortlarsam oradaki dip seviyeyi bulursam eğer çok ciddi bir kazanç elde edebilirim algısı söz konusu.
Kaldıraçlı piyasalarda aynen.
Kaldıraçlı işlemlerde özellikle bu e, duygu da artış gösterebiliyor ama e, ünlü e, teknik analizci John Bollinger'ın bir sözü vardır, siz de e, biliyorsunuz. Bir yatırımcı hayatında en fazla iki kere potansiyel dip ve tepe seviyeleri e, bulabilir gibisinden bir söylem bulunuyordu. Gerçekten de doğru. Yatırımcı bence dip ve tepe seviyeleri bulmak yerine trend bazlı e, hareket etmesi ve trend bazlı pozisyon almasının ben şahsi olarak e, daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı yani dip ve tepe seviyeleri bulayım derken potansiyel olan hareketleri de e, kaçırmış e, olabiliyorlar. E, bunun ben önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Biraz daha burada e, tabii ki davranışsal finans konusu ön plana çıkıyor diyebilirim. Buradaki direnç kırılımı olarak baktığımız zaman da da majör bölgeleri takip etmek daha zorlayıcı olabilir.
Nereler mesela Utku? Yani önemli gördüğün, tabii bunlarla yatırımcılarımızı tekrar uyaralım.
Şöyle.
uyaralım. E, Forex piyasaları kaldıraçlı bir e, işlem mantığında gidiyor. E, beş yirmi dört piyasa esasında ve oldukça e, makro dinamikli tema, temalardaki haber akışları ön plana çıkıyor. Biz burada grafik anlamında kendi e, stratejimizde Utku gördüklerini paylaşıyor. Hani bunlar illa bu seviyelere gelecek, değecek, nokta atışıyla olacak anlamında da değil. Lütfen bunu da e, dikkate alalım. Buna göre işlemlerimizi e, takip edelim.
E, çok doğru. Şimdi buradaki önemli nokta majör bir e, trend var aşağı yönlü olarak. Yani şurada mesela dört saatlik ve günlük grafik üzerinden baktığım zaman aşağı yönlü sürekli tepelerin baskılanarak e, bir trend oluşturduğunu görüyoruz. Şurada da bakın trend sonrasında şurada bir sıkışma, yatay bant hareketleri mevcut. Bu bir miktar daha yukarı yönlü hareketlik için ilk sinyali vermiş aslında bize. Sadece şu an diğer koşullar sabitken hiç teknik açıdan e, bakıyorum bir miktarda. Buradaki yatay bant zaten bir sinyal veriyor bize. E, yukarı yönlü hareketlilik olabilir bir beklentisine sokuyor bize. Sonrasında ise burada bakın her direnç denemesi sonrası tepkiler sert.
Aynen.
Hemen aşağı yönlü hareketlik. Ama buradaki hareket kümülatif, yani birikimli. Bakın direnç hattında birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü, dördüncü deneme gerçekleşiyor. Şöyle bir durum var. Bir direnç hattı ne kadar çok deneniyorsa da o direnç hattından tepki de fazla olabilir. O direnç hattının kırılma ihtimali de fazla olabiliyor teknik açıdan. Bu bize ikinci sinyal veriyor. Bu da cepte. Şimdi baktığımız zaman. Onun dışında şurada majör tabloda günlük grafikten bakarsak eğer bakın şurada bir ikili dip oluşumu söz konusu. Buradaki kapanışların aşağısında bir e, yani şuradaki önceki kapanışların aşağısında gerçekleşiyor.
Çok güzel teknik analiz kitaplarına girecek aslında bir e, grafik hazırlamışsın Utku'ya.
Aynen öyle.
<laughs> Eline sağlık.
Ona da baktığımız zaman üçüncü sinyal olmuş oluyor. Üçüncü sinyalde baktığımız zaman yani ben bu şekilde değerlendiriyorum. Bir miktarda sadece teknik açıdan baktığımızda pozitif e, görünümün etkili olduğunu düşündüm açıkçası. Tabii temel tarafta ayrı değerlendirilebiliyor.
Utku aslında şimdi sen John Bollinger'ın kulaklarını çınlattın ya, hani ben de aslında şöyle bir şey söyleyeceğim. E, Bollinger bantlarının mucidi, yaratıcısı, teknik analizin duayenlerinden olan birisine bunu söyleten hayat, bunu söyleten teknik analiz sana bana bize neler yapmaz, değil mi?
Çok çok çok
Hani durum da aslında bu kadar ciddi boyutta. E, Utku o zaman anlattıklarından şunu anlıyorum. Şimdi genelde F X piyasası olduğu zaman da yatırımcı hep altın, gümüş, e, Amerikan endeksleri, eskiden dolar Türk lirası hareketlerindeydi. Ama biraz e, algı anlamında da varlık anlamında da yapısal kırılmalarımız var. Yani Brent'e dikkat edin ne demek istiyor Utku aslında. E, yani Brent'te değişik bir hareketler oluyor. Yani bir yapısal kırılmalar ön plana çıkabiliyor. E, yarın da şimdi Utku Amerika'da enflasyon verisi geliyor. Ons bin dokuz yüz yirmi beşlerde, gümüş yirmi üçün aşağısında yirmi iki yetmiş ikilerde. Hani euro dolar artık söylemiyorum. Lady Lagarde hani euroyu sanki delist etmiş gibi bir noktaya geliyor. Yarınki bu enflasyon verisiyle gözler yine petrolde olsun mu? Yoksa ya e, hocam şimdi biz baktık yetmiş altıdan beri verdik artık hani yapacağımızı yaptık daha neler yapıp deyip de acaba biraz altına gümüşe mi bakalım yarınki enflasyon verisinde, ne dersin?
Şöyle tabii ki ya petrol tarafındaki hareketlerin orta vadede devam edeceğini düşünüyoruz ama tabii ki orada da geri çekimler olacaktır. Bir enstrüman sürekli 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 yeşil mumlar yakarak yükselirse zaten o da doğrulayıcı bir yükseliş olmuyor. Bundan dolayı hafif geri çekimler normaldir. Biz de zaten günlük bültenlerimizde e, önemli destek direnç seviyelerini e, petrol tarafında da e, yatırımcılarımıza aktarmaya çalışıyoruz. Kendileri de oradaki geri çekim hareketleri için, potansiyel seviyeler için oradaki destek hatlarını e, takip edebilir.
Evet.
E, Baktığımız zaman altın ve gümüş tarafı gündem olacaktır bence de. Özellikle altın tarafında ciddi bir baskılanma söz konusu olduğunu düşünüyorum. Orta uzun vadeli görünümde tüm enstrümanlarda işte yukarı yönlü bir miktar hareketlilikler gördük. Endekslere baktığımız zaman A T H seviyelerinde kırılımlar gerçekleşmedi ama yine yakın seviyelerden dönüşler gördük ama yani sürekli uzun vadeli görünümde bile altın tarafına baktığımız zaman bir sıkışma hareketi söz konusu.
Aynen.
Özellikle iki bin elli dolarlardan sürekli bir geri çekilme hareketi söz konusu. Bunun bir miktar e, haber akışlarıyla beraber özellikle yarınki açıklanacak enflasyon verisi de önemli olacaktır.
Enflasyon verisi.
Bir miktarda e, altın ve gümüş tarafındaki hareketliklerin de fazla olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle şurada yatay bant hareketlik beklentimiz vardı. Bir miktar aşağı yönlü şurada minör destek hattı üzerinde kalmaya devam ediyor ki yarınki hareketlilik neticesinde artık bu destekten bir dönüş mü gerçekleşecek? Yani artık işte bizim takip ettiğimiz bin dokuz yüz elli sekiz dolar üzerinde kalıcılıklar sonrası iki bin elli dolarları mı konuşacağız? Kısa vadeli görünümde e, bahsediyorum. Yoksa tekrar bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz dolar desteklerini mi konuşacağız? Bunun artık ben bir yön belirleyici faktör olmasını düşünüyorum yarın açıklanacak veride.
Utku, aslında o zaman hani şu anda yani yatırımcının biraz daha basit anlayabilmesi anlamında hani soruda kulaklarımızı çınlatmasınlar. Yani siz böyle teknikleri çözüyorsunuz, trendler vesaire falan, biz sizin kadar böyle bunları çizemiyoruz. Biraz daha anlaşılır ifade etmeniz gerekirse sana zor soruyu sorayım. Şimdi şunu anlıyorum senin yönlendirme, yönlendirme demeyeyim de grafiğinden çıkan fiyat yönlendirmelerinde bin dokuz yüz yirmi beşi referans alsak artı eksi yirmi beş puan diyebilir miyiz? Yukarıda bin dokuz yüz elli. Tabii bu enflasyon verisinin şartına bağlı. Veri iyi gelir, veri kötü gelir. İki senaryo. Yukarı aşağı. Bir referans bin dokuz yüz yirmi beş desek. Artı eksi yirmi beş puan. Aşağıda bin dokuz yüz, yukarıda bin dokuz yüz elli. Yarınki enflasyon verisine dikkat. Yarın gözlerin e, altında olması gerekiyor dedirtir mi bu grafikler sana? Ne dersin?
Tabii ki artı eksi bu da yirmi beş e, dolarlık bir hareketlilik e, olabilir. Şurada da hatta dün de bunun aslında sinyalini verdi. Hatırlarsanız burada bir geri çekilme hareketi gördük.
E, evet.
Biz hemen bin dokuz yüz yirmi sonrasında bir toplama tekrardan yukarı yönlü o bin dokuz yüz otuz üç seviyesinin desteğin üzerine attı.
Evet.
Bu da bir miktarda hareketlerin aslında fazla olabileceğini gösteriyor. Bize sinyal veriyor. Gümüş tarafında görmedik. Gümüş bir miktar daha aşağı yönlü negatif olarak ayrışıyor zaten.
Aynen.
Ondan da sıkça e, değiniyorduk.
Aynen.
Bundan dolayı bir miktarda oradaki hareketlilik fazla olabilir. Ama ben altın tarafında özellikle bu tekrardan iki bin üzerindeki yolculuğun bu bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz altmış diyelim, hadi çok doğru bir işlem yapıyorsak bu seviyeler üzerinde günlük kapanışlar neticesinde doğrulayıcı bir sinyal olacağını düşünüyorum açıkçası. Ama yarınki tabii ki enflasyon verisi de çok da önemli olacaktır.
İlla ki. O zaman Utku, E, grafiklerle çok güzel bize özetledin. E, grafiklerine e, teşekkür ediyorum. E, yayınlarda e, bizi e, desteğini ve bütün A'dan Z'ye yayınlarda destek sağlayan e, Onur Akbulut'a da teşekkürlerimizi e, iletiyoruz. Onun desteğiyle e, bu yayınlarımızla yatırımcılarımıza ulaşıp fikirlerimizi anlatmaya çalışıyoruz. E, YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, merak ettiğiniz e, F X ile alakalı sorularınızı araştırma departmanına e, yönlendirmeyi, videonun altına merak ettiğiniz varlıklarla alakalı teknik analizleri e, belirtmenizi e, rica ediyoruz. E, bu gelen taleplere göre biz de farklı varlıklar konusunda yapabiliriz. Genelde çünkü F X piyasalarında hep e, ons altın, Amerikan S and P beş yüz, e, Brent, bu temel dinamikler üzerinden gidiyor ama yatırımcıların merak ettiği A'dan Z'ye tarım emtia olabilir, kıymetli metallerde farklı unsurlar e, olabilir, e, doğalgaz vadeli olabilir. E, bu konularda e, universe'ümüz çok geniş teknik analiz anlamında. E, böylelikle farklı enstrümanlarla da biz de Utku ile beraber farklı sohbetler yapabiliriz. E, bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Trive.